Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 270 liralık fiyatı olacak. Oyuncak bloklu tren seti 200 liralık fiyatı var. SanDisk'ten 128 GB'lık USB bellek geliyor. 2 yıl garantili 350 lira fiyatı. Oyuncak yazı tahtalı kalemli blok plaka 3 yaş ve üzeri için 50 liralık fiyatı olacak. Desenli seramik pasta tabağı 16 cm çapında, farklı renk ve desenleri mevcut. Fiyatı 33 lira. Plastik masa geliyor 70'e 120 cm ebatlarında 550 lira.
Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 80 liralık fiyatı var. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı 15 lira.
Kiwi markasından su ısıtıcı geliyor 2000 watt gücünde 1.7 litre su kapasiteli 2 yıl garantili fiyatı 250 lira.
Çamaşır selesi 100 lira. Mini ütü masası 190 liralık fiyatı olacak.
Onvo markasından 43 inçlik Full HD Android Smart LED TV 6900 liralık fiyatı var arkadaşlar.
Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı 1800 liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm derin tencere 580 lira.
Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili bir ürün. İki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı 650 lira.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı 1400 liralık fiyatı var.
Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Erinöz'den alüminyum oturma grubu ve sehpası. Arkadaşlar bu set 7000 liralık fiyatı olacak. Çay makinesi geliyor Flafel markasından 2 yıl garantili 1000 lira fiyatı. Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bir ürün 300 liralık fiyatı olacak. VIP Ahmet'ten temizlik kova seti 3 farklı su bölmesi bulunan bir ürün 475 liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor 370 mililitrelik 60 liralık fiyatı var.
Taç markasından Bella döküm basık tencere 580 liralık fiyatı var.
Arzum'dan Mistos tost makinesi 1800 wattlık bir ürün 4 yıl garantili 1500 lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Good West beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak, 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, 6500 lira. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira.
Toshiba'dan 32 inçlik uydu alıcılı Smart LED TV 6500 liralık fiyatı var.
Aprilla markasından silikon tabancası 2 adet de mum silikon ürüne dahil 40 watt gücünde 2 yıl garantili 130 liralık fiyatı var. Universal motosiklet brandası ön ve arka kısmı lastikli bir ürün, taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün, 260 liralık fiyatı var. Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut, 70'e 140 cm ebatlarında 100 liralık adet fiyatı var.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı farklı renkleri mevcut. Yine adet fiyatı 3000 lira.
Kiwi markasından 5 litrelik yağsız fritöz Airfry 1700 liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. Oyuncak jip geliyor 3 yaş ve üzeri için 130 liralık fiyatı var. Yaylı yatak 160'a 200 cm 3700 lira. Makyaj çantası geliyor arkadaşlar, 330 liralık fiyatı olacak. Katlanabilir kamp sandalyesi 200 liralık fiyatı var. Bayan omuz çantası 199 liralık fiyatı var. Oyuncak çek bırak fırlatıcı helikopter yine farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 50 lira olacak. Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksit seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı 280 lira. Kiwi'den şarjlı buğu spreyi geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 100 liralık fiyatı olacak. Mini çöp kovası 20 lira olacak fiyatı. Hiking'den A43 cep telefonu 2 yıl garantili, 6.52 inçlik ekranı mevcut, 6 GB RAM ve 128 GB'lık dahili hafızası var. Farklı renkleri mevcut, fiyatı 5000 lira. Juno bayan çapraz kot terlik 38 ve 39 numara olacak, 55 lira fiyatı.
Ayaklı tatlı kasesi 35 liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim.
Onvo markasından 50 inçlik Android Ultra HD Smart LED TV 11.000 liralık fiyatı var. Ücretsiz kurulumu da mevcut.
Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı 35 lira. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı 28 lira. Çay kaşığı da 17,50'lik adet fiyatı var arkadaşlar.
Araç için eksi 37 dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi 3 litrelik arkadaşlar 85 lira.
Paşabahçe altın fileli bardak seti tam 8 parçalık bir ürün arkadaşlar. 4 adet su bardağı, 4 adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı 250 lira. Has Cevher markasından 6 parça tencere seti 304 kalite paslanmaz çelik 700 liralık fiyatı var. Lava markasından döküm basık tencere 3 kat emaye 2 kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar. 28 cm çapında 1200 liralık fiyatı olacak. 65 inçlik Ultra HD Android TV 3 yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar 22.000 liralık fiyatı olacak.
Sinbo ayakkabılık 200 liralık fiyatı var arkadaşlar.
CVC'den 32 inçlik HD Smart LED TV Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garantili 6000 lira fiyatı. Aprilla'dan 5 başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti 1200 watt gücünde 2 yıl garantili 2 kurutma ve 3 şekillendirme başlığı mevcut. 2 hız ayarı ve soğuk kullanımı da mevcut arkadaşlar. 750 liralık fiyatı olacak.
Nova tencere ve tava seti 9 parça 6500 liralık fiyatı var. Quality tencere seti 5 parçalık bir ürün 10.500 lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı.
Arzum seramik tabanlı ütü 2400 watt 4 yıl garantili 900 liralık fiyatı var. Onvo 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV 11.000 lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı servis tabağı 32 cm arkadaşlar genişliği 169 liralık fiyatı var.
Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü 2 yıl garantili 700 liralık fiyatı olacak. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.